Sana bir sürprizim var.
Ne?
Bil bakayım ne, en çok sen ne seviyorsun?
Hadi.
Hadi ismi. Bak bakayım neymiş bu. <laughs> Allah dur yavaş. Açalım içindeki bütün oyuncakları tek tek
Ama kaç?
seçelim.
Sekiz.
Alayım.
Şimdi
Evet. Şimdi içindekileri tek tek bileceksin. Bilmezsen bu ne?
şu şey galiba.
Oo, arkasından anlıyorsun değil mi?
Şu.
Tamam ulan var ya uyanık.
Bu da bunu ben biliyorum.
Uyanıksın be.
Ee, bu da yok ama ismini bilmiyorum işte.
Vardır da bence bulamıyorsun.
Ar artı şey olmalı onun orasında.
Hmm. Tamam. Tamam. O ne? Ona, onu bilme.
Bugatti. Ay B M W kafam karıştı.
Bugatti mi o? B V M mi?
Aynen.
Oo.
Ama bunu ben ismini bilmiyorum ya.
Ama nasıl bilmiyorum. Orada yazıyor arkasında diyorsun.
X.
Agıyor mu sarı böyle?
X var o. X bu.
Evet. Başka? Hadi bir tanesinden bir.
Örümcek adam.
Heh.
Ya, örümcek arabası işte.
Örümcek arabası güzel.
Ee, şundan ama ismini bilmiyorum işte.
Audi.
Audi.
Aa, hakikaten lan.
Ama yarışı, yarış arabası.
Audi. Yarış arabası. O ne?
Bunlar göstermiyor ne olduğunu. Yarış arabası bu da üç yazıyor.
Ferrari'ye benziyor bence o.
Bence de öyle.
O da Ferrari bence.
Ay bu fer, Ferrari. Bak bu da neydi ya?
Yarış işte. Neydi o? F, F.
Yarış arabası ama e, dünyanın en hafif arabalarından birisi.
En hızlı arabalar ama bir de.
Ama bir de hafif.
Evet. Evet. Beğendin mi oyuncakları? Ah düştü biri.
Allah. Ay. Aynen.
Sürprizim nasılmış? Bir de zaten bu oyuncakları düzel diyorsun. Artık son oyuncak şeyin çünkü koleksiyonun başka oyuncak almak yok artık. Bir sürü var biliyorsun. Tamam mı? Azaltalım artık. Şimdi geri koy yerine güzelce oynayacaksan oyna. Tamam mı? Derslerin on numara yapacaksın. Söz mü?
Biraz.
Tamam.